Nasıl Yapılır kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kar yağdı yani etimek tatlısını yapacağız. Bir tuzsuz etimek, bir paket, yüz elli gram margarin, beş su bardağı süt, bir çay bardağı Hindistan cevizi, iki yemek kaşığı tereyağı, üç fincan böyle tepeleme un, bir su bardağı şeker, krem şanti ve bir bardak sütümüzü de yüzüne. Şimdi şerbetine başlayalım. Şerbetimiz için iki su bardağı şeker, bir buçuk su bardağı su. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Altını açalım. Şekerimiz eridi. Kaynamaya başladıktan yedi dakika, e, tutuyoruz. Ya bu sürede altını kapat, e, kısıyoruz. Gördüğünüz gibi kaynamaya başlayan şerbetimize üç dört damla kadar limon sıkıyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle bir karıştıralım. Şerbetimizin şekerlenmesini önleyecektir bu limon. Limonunuz yoksa aspirin de ezebilirsiniz. Ben burada sadece limon kullandım. Böyle yedi dakika tutalım. Sonra etimeklerimizin üzerine şerbetimizi dökeceğiz. Bu arada şerbetimiz kaynarken biz etimekleri dizelim. Bir tane etimeğimizi çıkardık. Ben büyük boy tepsi boyu yapıyorum. Çok seviliyor çünkü. Hafif, hafif sevilen bir tatlı. Böyle etimekleri dizelim.
Boşluk gelen yerlere şöyle kırıp kırıp koyalım. Yuvarlak olduğu için tam örtüşmüyor. Şerbetimiz yedi dakika boyunca kaynadı kısık ateşte. Kıvamı bu şekilde hafif özleşti. Şimdi şerbetimizi etimeklerimizin üzerine gezdiriyoruz. Ocağımızı kapatalım. Şöyle. Kepçe yardımıyla her yerine yedirelim, sertlik kalmasın. Gerçekten deneyince göreceksiniz, çok güzel bir tatlı. Benim meşhur tatlımdır. Kenarları sert kalıyor. Özellikle kenarlarına dikkat edelim. Daha çok kenarlarına koyalım. Şerbetin tamamını tepsideki etimeklerimizin üzerine dökelim. Birazdan muhallebimizi yapacağız. Bu arada fark ettiyseniz Emsan tavam sayesinde, tencerem sayesinde hiç yapışmadı bile. Şöyle göstereyim. Kutu açılımını merak ediyorsanız paylaştım. Burada muhallebimizi yapıyoruz. Muhallebimiz için yarım, e, tüm margarinin yarısından fazlası, birazcık fazlasını atıyoruz, erisin. İyice eritelim. Kısık ateşte yapıyorum ki e, oda sıcaklığında beklemiş haline gelsin. Yani fazla yanmasın diye. Bu arada e, üç fincan tepeleme un hazır. Margarinim eriyince unumu boş, e, boşaltacağım. Sonra kavuracağım iyice.
İyice eriyen yağımıza unumuzu boşaltıyoruz. Karıştırıyoruz. İyice kavuruyoruz. Ateşimizi orta sıcaklığa alıyoruz. Ve şimdi kavuruyoruz. Ya bu yanmaz yapışmaz tavaları bu yüzden çok seviyorum. Bakın hiç yanmıyor. Bu granit tavalar e, e, çelik tavalara göre bence daha iyi. Onlar direkt yanıyor. Şimdi beş bardak sütümle açıyorum. Bununla karıştırmayalım. Çırpacağımızı alalım. İlk eğer denerseniz iyi ki yapmışsın diyeceksiniz. Şimdi bir su bardağı şekerimizi ilave edelim. Karışsın için. Bir çay bardağı Hindistan cevizimizi ilave edelim. İsterseniz şöyle dibinde bırakayım. Bunun üzerine sepeyim. Yani içine illa bir çay bardağı olacak diye şart değil. İstediğiniz kadar atabilirsiniz. Farklı tatlar tatmak istiyorsanız limonlu, limon kabuğu atarsanız limon aroması daha çok çıkar. Bunu böyle kaynayana kadar orta ateşte karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra iki üç dakika sonra ocaktan alıyoruz. Koyulaşan ve birazdan göz göz olduğunu göstereceğim. Kenarlardan olmaya başladı. Kaynamaya başlayan muhallebimize. Fark ettiyseniz vanilyamızı atmadık. Tereyağımızı atmadık. Bunları ocağı kapattıktan sonra yapacağız. Ve tadının enfes olduğunu göreceksiniz. Bakın göz göz oluyor.
iki üç dakika daha altı kısık şekilde kaynatın. İyice karıştırın. Sonra ocağın altını kapatın. Bakın karıştırmakta zorluk çekiyorum o derecede kıvamlı muhallebimiz. iki üç dakika oldu. Ben şimdi altını kapatıyorum. Vanilyamı ve tereyağımı da içine atıp karıştırıyorum. Tereyağım eriyene kadar karıştırıp sonra, e, şerbetlediğimiz etimeklerin üzerine dökeceğiz. Sonra krem şantimizi yapıp üzerine Hindistan ceviziyle süsleyeceğiz. Buzdolabında dinlendirip yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, tereyağımız eridi, vanilyamızı attık. Şimdi etimeğimizin üzerine servis ediyoruz. Her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Soğumaya bırakalım. Sonra hazırladığımız, birazdan hazırlayacağımız krem şantimizi soğuduktan sonra üzerine şey yapalım, sürelim. Krem şantimizi yapalım. Bir su bardağı sütümüze bir tane paket krem şantimiz. Burada videomuzu keseceğiz. Çünkü tıklama sesini sevmeyeceksiniz. Krem şantimiz olmuştur. Krem şantimiz olduğuna göre soğumaya bıraktığımız muhallebimizin üzerine krem şantimizi yayalım. Ama e, muhallebimiz bayağı bir soğumuş olması lazım. Buz gibi olmuş la-, olması lazım. Yoksa krem şantimizi sulandırır. Sonra üzerine bıraktığımız Hindistan cevizini sepeleyelim. Sonra buzdolabında de iki saat, iki üç saat dinlendirip servisimize hazır edelim. İyice soğuyan muhallebimizin üzerine krem şantimizi eşit bir şekilde sürüyoruz. Muhallebimizin iyice soğuması önemlidir. Yoksa krem şantimizi sulandırır. Lütfen aklınızda bulunsun.
Eşit bir şekilde sürdüğümüzü görüyorsunuz. Sonra üzerine ayırdığımız Hindistan cevizini üzerine serpelim. Servis etmeye hazırdır. Kanalıma abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.